Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Ne oldun Umay?
Tabii ki de Ballerina Cappuccino.
Hii, Balerina Cappuccino mu, ondan mı böyle giyindin yoksa?
Evet.
Harikasın.
Bu da Meriçan.
Evet, bu da Meriçan. Salona bütün oyuncaklarını getirmiş Meriçan. Koşa koşa geliyor bize.
O kadar bir tatlı ki.
Evet, o kadar tatlı ki Meriçan arkadaşlar.
En iyi ki kardeşim olmuş.
En iyi ki. Hadi bakalım Umay, bize şimdi ne yapacaksın sen?
Bakın bu ne?
Balerina Cappuccino mu yapacaksın?
Evet.
He, hadi yap da görelim bakalım. Arkadaşlarım merak ediyor Umay.
Utangaçım.
Utangaç mısın? Bence bir şey olmaz. Çünkü arkadaşların senin bu balerina cappuccino dansını görünce belki abone olur. Belki güzel yorumlar yaparlar videona.
Bir de kalp yapın.
Evet, bir de kalp yapın. Beğeni atın arkadaşlar. Hadi bakalım, Umay'ın dansını beğenen kaç kişi olacak? Beğenilerde göreceğiz. Değil mi Umay?
Videolarda göreceğiz.
Evet, hadi bakalım Umay, başla. Hadi, beğenmeyene ne?
Beğenmeyene tablet yok.
Yok, tamam.
Beğene tablet hediyesi.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Ballerina cappuccino. Mimi, mimi. Elma. Cappuccino. Assassino. Assassino. Ne? Cappuccino.
Oo, harikasın Umay. Çok güzel oldu.
Bir de sizinle odama gidip oyun oynayalım mı?
Hadi oynayalım o zaman.
Hadi.
Arkadaşlar bakalım Umay'ın odası dağınık mı yoksa toplu mu? Dağınık.
Hayır.
Bu ne dağınıklık Umay, bu ne dağınıklık.
Bunlar tamamen Meriçan dağıttı.
Ha, sen hiç dağıtmadın yani.
Evet, ben bu yayı eskiden toplamıştım.
Eskiden toplamıştın. Eskiden olduğu için tekrar dağılmış. Değil mi?
Meriçan dağıtmıştı.
Sen dağıtmadın yani hiç.
Hayır, ben hiç odama girmedim.
He. Peki. Hadi bakalım ne oynayacağız?
Arkadaşlar sana size koymayı oyuncağımı göstereyim.
Göster.
Ama çok büyük.
Hadi bakalım göster.
Sonra beğenirsiniz.
Evet.
Meriçan o ne? Tak gözüne Meriçan. Oo, Kuromi. Kuromi'yi biz çok seviyoruz değil mi Umay?
Evet, benim doğum günüm bir tek kollemiyordu.
Evet, doğum günümüz bizim Kuromi'li oldu arkadaşlar.
Bir de birisi arkadaşım bundan ama kim aldı bilmiyor.
Esra teyzen aldı onu.
Hayır.
Evet. <laughs> Hadi bakalım Umay. Ne oynayacaksın arkadaşlarına?
Arkadaşlar bak biz okulda ne yaptık?
Oo, arı. Çok güzel.
Evet. Burada da adım yazıyor.
Hı hı.
Bak AYLIZ UMAY Çataltepe.
Evet. Meriçan da çok seviyor bu Kuromi'yi arkadaşlar. Evet Umay, hadi bakalım arkadaşlarına yap bir şeyler.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Yo Bebek'te Barbie oynayacağız.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar beni izleyin. Gel biz içeri gidelim.
Hayır, burada oynayabiliriz hadi. Meriçan da bizi izlesin.
Ama ne?
İçeri gidersek Meriçan gene gelir zaten. O şimdi bulur kendine bir tane oyuncak gider. Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Balerina Cappuccina bebeklerle oyun oynuyor arkadaşlar. <laughs>
benim adım Alice.
Evet hadi.
Eğer benim videomu izlemek istiyorsanız AYLIZ UMAY Çataltepe yazın.
Evet. AYLIZ UMAY'ın dünyası. <laughs> Hadi bakalım Umay'cığım başla.
Benim adımı yazayım mı?
Evet anneciğim.
O B C T P AYLIZ UMAY.
Evet hadi başlayalım artık. Hadi bir tane.
Ay. Sonunda kankama gideyim. Oo, kolum kırıldı resmen. Doktora gideyim. Oyun hamuruyla yapayım. Onun kolu kırılmış. Oyun hamuruyla yakmak istiyor. Oyun hamuruyla yap.
Oyun hamurunu ama ben şimdi yukarıya kaldırdım. Bir sonraki videoda onunla oynarız, tamam mı?
Ama. Of. Ama lütfen. Oh, kolum çok acıyor. Kırıldı bir de acıyor. Kanıyor. Bari kankama gideyim he. Çok sıkıldım. Dünden beri hiç kankama gitmemiştim. Şimdi gidemem. Atımla gideyim, atım. Bu benim atım. Arkadaşlar bak bunun ayakkabı yapabiliyor. Bizim ayakkabımız öyle yapamıyor maalesef.
Oh, yeni çalayım bari ya. Kankası uyuyor muydu? Ne yapıyordu? Of, uyumuştur kesin. Ya saat gecede. Ben de ona kahve yapmıştım. Kahveyi getirmiştim. Ding dong, ding dong. Ay bu kim gece gece ya? Merhaba kanka. Bana kahve içmeye mi geldin? Evet bak kahve getirdim. Aa çok güzel. Hadi. Ben de uyuyordum kanka. Aa uyuyor muydun? Ben de seni rahatsız etmeyeyim dedim. Ama sana bir kahve içmeye geldim. Sonunda yatarım ha. Oh, kahvemizi iç. Oh. Allah razı olsun. Aa, atım beni çağırıyor. Ne oldu? Ne diyor bu ya? Anne ne diyor? Duyuyor musun?
Duymuyorum anneciğim, ne diyor? Ben de mi kahve içmek istiyorum diyor acaba?
Bence o gezmeye gittiğimizi sanıyor.
Aa,
Gezmeye gideceğimizi sanıyor.
eyvah. Onu da götürdük kahve içmeye, arkadaşına gezmeye.
Onun kankası yok ki. Sadece bu kanka var. Ne diyor bu ya?
Bilmiyorum.
Duyuyor musun? Bak kızıyor.
<laughs> Evet, bilmiyorum.
Kızmaya çalışıyor. Ne diyor? Ne diyor? Duyuyor musun sen?
Duyuyorum.
Ne dediğini duyuyor mu? Duyuyor musun?
Hı hı.
Ne diyor? Söyle.
Ben de arkadaş istiyorum diyor. <laughs>
Of anne ya öyle demiyor. O başka. O benim. Ben de büyüyünce kankam olmayı istiyorum diyor.
Hmm,
Evet.
anladım.
Arkadaşlar burada sizin kankanız varsa AYLIZ Umay yazın bana söyleyin.
Evet arkadaşlar, kankalarınızın ismini yoruma yazabilirsiniz. En sevdiğiniz arkadaşlarınızı yazabilirsiniz yoruma.
Evet. Benim Tuna, Nina, İpek Sare ve bir tane daha İpek var. Onun adı da tek İpek.
Hı hı.
İpek Topçuk. İpek Topçuk.
Tamam.
Bir de benim adım da AYLIZ UMAY Çataltepe 3 Ağustos.
<laughs> Evet anneciğim.
Zaten biliyorum ya.
Evet. Aferin sana, biliyorsun.
O da kahve içmek istiyor. Anne bak şimdi ne yapacağım.
Oo, harika.
Yakışıklı oldu.
Evet.
Ay ben de kendime yapıyorum. Ay ay düştüm ya. Benim saçım sığmıyor. Kanka artık sen uyu ben gideyim ha. Tamam. Tamam yok kanka ya. Benim yanımda uyuyabilirsin. Yok kanka ya. Gerek yok. Ya, uyu baba. Of tamam. Evet. <laughs> Anne bunu şimdi üstünü nasıl örteceğiz? Anne şimdi bunun üstünü nasıl örteceğiz?
Bilmiyorum, bir tane bul bir şey.
Hiçbir örtecek şey yok ki. Yok bu üşümüyormuş. Başka birisi. Ben üşüyorum. Ben yerde mi yatacağım? Evet. Yerde yatacağım.
Aa.
Yine de ben üşümüyorum ya. Tamam. O zaman bunu aç. Uyu, sessiz ol.
Tamam, sessiz olun arkadaşlar. Ayliz Umay'ın arkadaşları uyuyor. Merican onu uyandırıyor arkadaşlar.
Merican, beni uyandırma, uyuyacağım ya, çok uykum var. Gece gece, gecenin kökünü saatinde.
<laughs> Vay.
En baştan mı?
Yok. Arkadaşlar siz böyle kendi kendinize bebeklerinizle oynuyor musunuz? Bebeklerinizi böyle konuşturuyor musunuz acaba?
Ben kendi ağzımla konuştum.
Evet. Umay'la biz bazen böyle oynuyoruz, bebekleri birlikte konuşturuyoruz. Bazen Umay kendi konuşturuyor, kendi oynuyor. Değil mi kızım?
Of ya. Günaydın kanka. Kankam daha uyanmamış.
Aa, hemen uyandıralım kankanı. Hadi uyandır.
Oh. Benim çok tuvaletim geldi ama.
Aa, o zaman önce lavaboya gitmen gerekiyor.
Benim tuvaletim burada, bu da benim kankamın tuvaleti. Oh ya. Oy atladım he. Niye atladım diyemez miyim?
<laughs> Vay.
Ha.
Arkadaşlar bakın ikimizin de aynı. Uf kanka hadi uyan ya. Kahvaltı yapacağız daha. Kanka. Hadi uyan, kahvaltı yapacağız o. İşe geç kalacağız ya. Aa, bugün iş mi var? Evet. Sen yok mu zannediyorsun? Burası benim kankamın yatağı. Kanka sen benim yatağıma yatar mısın? Ben yerde yatarım. Çünkü yer taş gibi sevemiyor ya taşı. Oh kanka da bakınca mı sabah mı gece mi? Gece kalkarsa seni döveyim. Aa, gerçekten gece. O zaman yatacağız hadi kanka. Ya ne için? Niye bozuyorsun?
Mercan. Niye bozuyorsun Mercan ablanın oyununu? Alo yap. Alo, alo. Aferin Meriçan'a. Hadi bin Meriçan o ata. Bin Meriçan ata hadi.
Bu oradaki bebek araba var ya, ona kendi başına biniyor yani.
Evet, biniyor.
Yemin edeyim.
Biniyor.
Hadi kanka yat yine. Kanka ben çok üşüyorum diye böyle uyutarak yatıyorum. Kanka ya üşümene gerek yok. Ama ben çok üşüyorum yine de ya. Arkadaşlar videomuz bitti ve siz de bebeklerinizi alın. Benim adımı yazın. Ayliz Umay. Ve biz sizinle birlikte video çeke çeke oynayalım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi videoyu bitiriyoruz. Siz de bebeklerinizi alıp odanızda bebeklerinizle oynamaya başlayın.
Bir de başka video çekelim.
Hep birlikte oynayalım.
Evet. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakmayı, beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.